Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe'nin Polonyalı oyuncusu Sebastian Szymanski, dört bir kazandıkları Trabzonspor maçının ardından yaptığı açıklamada, Fenerbahçe formasıyla yüzüncü maçıma çıktım, dedi. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Trendyol Süper Lig'in otuzuncu haftasında Trabzonspor'u dört bir mağlup eden Fenerbahçe'nin oyuncularından Sebastian Szymanski, galibiyeti değerlendirdi. Öncelikle Sarı lacivertli takımda oynadığı için mutlu olduğunu söyleyen Sebastian Szymanski, galibiyetten dolayı mutluyuz. Fenerbahçe formasıyla yüz maçıma çıktım ve bundan dolayı da çok mutluyum. Bu da kolay bir istatistik değil. Herkese teşekkür ederim. Onlarsız, yüzüncü maçıma çıkamayabilirdim. Umarım Fenerbahçe'de daha fazla forma giyerim, dedi. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Trabzonspor maçı hakkında konuşan Szymanski, iyi oynadık, takım olarak mücadele ettik. İlk yarı küçük hatalar yaptık ve kalemizde bir gol gördük. İkinci yarıyı tamamen kontrol ettik ve Trabzonspor'a fırsat tanımadık. Büyük bir üç puan elde ettik, ifadelerini kullandı. Hey Fenerbahçeliler, Sebastian Szymanski'nin takımdaki performansını beğeniyor musunuz? Görüşlerinizi paylaşın, Fener için çok önemlidir. Ve en son haberleri ilk öğrenen olmak için kanala abone olun.